Anne sinek, yavrusunu dış tehlikelere karşı uyarırmış. Annesinin aksine yavru sinek, dışarıdaki tehlikeler konusunda kendisinin uyarılmaya ihtiyacı olmadığını düşünüyormuş. Yavru sinek, özellikle yaz aylarında akrabalarıyla birlikte hayvanların vücutlarına konmaktan, balkondan içeri girmekten ve insanların da yüzlerine, ellerine, kollarına, ayaklarına, bacaklarına konmaktan büyük keyif alıyormuş. Bir gün, yavru sinek kendisi için epey zor bir mücadeleyi başarmayı hedeflemiş, uyuyan insan bebeğini uyandırmaya çalışmayı. Bebeğin yüzü hafif bir bezle kapatılıyormuş. Uygun bir anı bulmuş ve bebeğin yüzüne konmuş ve uyuyan bebeği uyandırmayı başarmış. Bu başarısını annesine anlatmak için yola koyulmuş, heyecanlıymış. Annesine doğru uçarken aniden bir terliğin annesine denk gelmesiyle ağlayarak kaçarken, "Amına koduğumun orospu evlatları, ben sizden annemin intikamını almasını bilirim," diyormuş. Kendisine denk gelen bir başka terlikle yavru sinek de ölmüş. Sinekleri öldüren insan çocukları, genç yaşlarına erişince hep birlikte oldukları araçta aşırı hız yaptıkları için bir kazada ölmüşler. Cenazelerinin defninden sonra mezardaki karıncalar, mezardaki diğer hayvanlara, "Yiyin bunları da, yenmedik bir yerlerini bırakmayın," demiş.